Merhaba sevgili sol T V izleyicileri. Sol Mikrofon'a hoş geldiniz. Sol Mikrofon bu haftada sokağın nabzını tutuyor ve vatandaşlarımıza A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın müjde olarak söylediği Kıbrıs'a yapılacak olan saray ve millet bahçesi hakkında ne düşündüğünü soruyor. Hepinize iyi seyirler.
Önce iş götürse, ekmek götürsün. Burası sokağa bak bomboş. Esnafım ben. altı aydır kira, vergi, S S K hiçbir şey ödemiyoruz. Bir de yüzde yüz faiz işliyor. Sen gidiyorsun saray yapıyorsun. Orada çözüm bekliyor. Orada sonuçtaki insanlar da fakir. Kumarla geçinen insanlar. Sen orada ne iş kuracağım diye bakacaksın. Saray kime ne faydası var? Ben sana soruyorum. Sayda, sarayın sana bir faydası var mı? Parkta da yatarsın. Orada bir gece kondu da dikersin, altında yatarsın. Ama önce iş ekmek olacak. İş ekmek yoksa kim ne yapsın senin sarayını? Oradaki bir halka sor hele bak, seni mi istiyor yoksa Rumları mı istiyor şimdi? O eskideydi. Bak sen şimdi git de gör. Bak sokağa bak sokağa. Burada ayak atacak yer yoktu bak. Hep iflas etti gitti. Sen önce buna bir çare bul. Sarayı ne yapacaksın? Ona iki bin ona kadar oy verdim. doksan üçte geldi. O zaman da ta iki bin ona kadar da oy verdim. Şimdi ne oldu? Şimdi bakalım sıkıysa sandığa gitsin bak göreyim onu.
Müjde olarak bunu bir kere söylemesi çok saçma bir şey. Ben şu anda öğrenci olmam gereken yerde bir fabrikada çalışıyorum. Okula gidemiyorum. Bunun gibi bir detayı müjde olarak nitelendirmesi ki gereksiz bir şeyi tamamen israf diye düşünüyorum. O parayla bize burada geleceğimize katkı sağlansa daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama düşünmekten başka hiçbir şey yapılamıyor maalesef ki.
Ben Kıbrıs'a saray yapılmasını kesinlikle desteklemiyorum. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü e, zaten şu anda ülkemizin durumu ortada. Yani dolar, euro bu kadar yüksekken Kıbrıs'ta saray gibi bir masraf bana çok gereksiz geliyor.
Yani bugün yardım edilecek o kadar yer var ki sesim titreyerek de konuşuyorum, sinir oluyorum. Gerek var mı ya? Açlıktan kırılıyor insanlar.
Boş düşünüyorum. Boş. Faydası yok. O kadar.
Şu an vatandaşların en temel olan ihtiyacı işsizliğin ortadan kalkması. Yani insanların huzurlu bir yaşam sürmesi için çaba göstermeleri gerekiyor yani. Saray bence öncelik değil yani, o en son iş. Keyfi işe dönüşüyor yani. İnsanların şu an genel temel ihtiyacı işsizlik. Şu an ben de bir çalışan olarak bir buçuk senedir zaten pandemiden dolayı çalışamadım. İş yerim kapalıydı. Daha bir ay önce çağırdı o da, deneme amaçlı dedi. Bir ay çalışalım bakalım durum nasıl olacak. Bir ay çalıştık. Bir ay sonunda adam hesaplama yapıyor. Yani yaptığı ürünün maliyeti işçiliği bile kurtarmıyor yani. Baktı olmuyor, adam dedi kapatıyoruz dedi. on sekiz kişi bir anda işsiz kaldı yani. Şu an işsizim yani, daha bayramdan sonra bakalım iş bulabilirsek iyi yani. Yani on yedi senedir çalıştığım yer kapandı yani bu sene, düşün yani. O duruma geldik. Beyefendilerin keyfi bir yaşam sürmesi gibi bir şey yani. Yani orta çağda yaşamıyoruz. yirmi birinci yüzyılda insanların yani bir, birinci sınıf vatandaş olarak böyle rahat bir yaşam sürmesi gerekiyor. Ama mevcut şartlara baktığınız zaman birinci sınıf değil beşinci sınıfa düşmüşüz yani artık. Biz beşinci sınıf, artık bize ne zaman sıra gelir belli değil.
Füzuli bir masraf.
Yani işsizlik, gençlik, yüzde yirmi beş işsizken saray yapmak gereksiz bir şey bence. Fabrika yapabilir onun yerinde. Fabrika, iş imkanı. Yani var sonuçta on, on beş, yirmi tane saray.
Gerekiyor ama orası orası da eğer bizim bir parçamızsa insan standartında onlar da yaşaması lazım. O Cumhurbaşkanı dediğin halkın seçtiği Cumhurbaşkanıdır. Kıbrıs demektir. Cumhurbaşkanı Kıbrıs demektir. Kıbrıs halkı demektir.
Çoğunluğu asgari ücretle zor şartlarda geçinen varken bence gerek yok diye düşünüyorum.
Yapılacak işimiz çok bizim burada. Kıbrıs'a saray yaptıracağına fakir fukara acını ölüyor. Onlara baksın. Anladın mı? Ondan sonra müjde açıklıyor.
Gerçekten Türkiye'de geçinmek çok zor. Ee, asgari ücretle zor şartlarda geçinenlere devletin destek çıkması gerektiğini düşünüyorum.
Biliyorsun millet marketlere giremiyor, oraya giremiyor, buraya giremiyor. Her şey zam, o zamları önlesinler diyor. Millet açlıktan sokaktan ekmek topluyor.
Yani lütfen bunu devletin dikkate almasını istiyorum.
Bunları görmüyorlar mı?
Marketlere gidip bir fiyatları bir kontrol edip incelenmesini istiyorum.
İhtiyacımız var. Gerçekten aşırı ihtiyacımız var yani. Abi şimdi sarayda oturmayacak ne yapacak? Tabii ki yapması lazım bence. İyi ki yapıyor. Çok büyük bir müjde yani. İnsanlar ne kadar mutlu oldu görmediniz mi siz? Yani ihtiyacı var diye düşünüyorum ben açıkçası. Hani
Çok gerekli bir şey bence de. Yapılması şarttı.
ikimiz de, de öğretmeniz, zar zor geçimimizi sağlıyoruz. Özeller, özel şirketlerde çalışıyoruz. Ben çok gerekli olduğunu düşünüyorum ya. <laughs>
Vallahi Kıbrıs'a acıyorum en başta. Onlar da aynı şeylere maruz kalacaklar. Yani müjdeyi kime verdi konusunda kafam karışık açıkçası. Bize mi verdi, Kıbrıs'a mı verdi, kafam karışık. Bana göre saçmalık.
Vallahi bu seksen üç milyon vatandaşın tamamı bu müjde haberiyle hayatını sürdürmekte. Onlarla uğraşacağına bu ülkedeki emeklilerin, emeğiyle çalışanların, dar geçirli insanların asgari ücretlerini yükseltsin yani. Hırsızlarla, mafyalarla onunla uğraşmasın yani. Ayıptır, yeter ya, bu millet gına getirdi ya. Ne müjdesi verdi? Ne yapmış bugüne kadar? Hangi fabrika yapmış? Bir sorsun bakayım. Bir söyleyin, siz de söyleyin ya. Şu fabrikayı açtım desin bir gün. Yapılmış okulların açılışını yapıyor, boya badana yapıyorlar, açılış yapıyorlar. Cami açılış yapıyor. Bunlar ülkeye hangi katkıda bulunuyorlar? Hangi işsizliği önlüyor bunlar soruyorum. Bu nedir yani soruyorum. Ne ibnesi? Bu ülkede ben askerlik yapmışsam, ben bu ülkede vergi mükellefiysem, vatandaş olarak bunların hepsini yerine getiriyorsam bu devletin bana bakma zorunluluğu var. İş bulamıyorum ben. Geçinemiyor insanlar. Durum böyle. Neyin müjdesini verdi? Ne müjdesi veriyor? Soruyorum şimdi yani. Oraya gitti o Kıbrıs'ı kurtaran adamların bir tanesinin adını andı mı? O mu kurtardı orayı? Bunlar böyle devlet adamlığı olmaz. Doğru şeyler değil bunlar. Vatandaşın gerçek sorunlarıyla ilgilensinler. İnsanların bak suratlarına bir tane adam gülmüyor be. Şu caddedeki adamlara bakın. Bir tanesinin suratı gülmüyor. Bayram bile bugün.